Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra tabii ki detaylı bir şekilde değineceğiz. Ancak öncesinde kısaca sizleri tanıyarak söyleşimize başlamak istiyoruz.
Tabii ki. Ben Buğra Kandiş. 6 yaşında bu spora başladım. Cunda Windsurf'ü de 2020 yılında açtık. 2021 yazında da Türkiye Yelken Federasyonu'na bağlı akredite bir kulüp olarak hem sporcu yetiştiriyoruz hem de yaz aylarında turizm olarak 7'den 70'e buraya gelen hem misafirlerimizi alıyoruz hem de geleceğe sporcu yetiştiriyoruz.
Harikasınız efendim. Çok küçük yaşlardan beri aslında sektörün içindesiniz. Bu anlamda işin ehlisiniz diyebiliriz. Burayı biraz daha detaylı tanıyalım o zaman. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler ve eğitimler nelerdir acaba?
Yaz aylarında yaz okullarımız oluyor. 7 yaşında yüzmeyi bilen herkesi sporumuza alabiliyoruz. Yaz kurslarında 7-15 yaş arası ya da özel derslerimiz birebir antrenör eğitmen eşliğinde gerçekleştiriliyor. Alanımız çok müsait, güvenli bir koy diyebilirim. Yani Körfez'in aslında güvenli bir koyu. Kaz Dağları'ndan gelen o temiz rüzgarı, oksijenin eşliğinde aslında kültürel bir doğanın içerisinde eğitim yapma, bu imkanı tanıyoruz. Yani Cunda'nın zaten imkanları çok geniş. Gelen hem tesislerde hem de gerçekten Cunda'nın bu güzel rüzgarında bu işi öğrenebiliyorlar. Çok basit bir şekilde bir saatlik bir programda en azından rüzgar sörfüyle tanışabiliyorlar. Burada kano yapma imkanı, işte yeni ayakta kürek yani paddleboard dediğimiz, olimpik sınıf olan IQ foil sınıfı, wing foil sınıfı, bu sınıflardan eğitim ister başlangıç, ister orta, ister ileri seviye birer eğitim alabiliyorlar. Ben hiçbirini yapamam diyenler için de kano hizmetimiz var. Buradan da karşımızda bulunan Hasır Adası'na gidip adayı ziyaret edebiliyorlar. Durum bu şekilde.
Daha ne olsun diyelim. Birebir aslında buraya gelen öğrencilerle sizler ilgileniyorsunuz.
Doğrudur.
Ama haricinde eğitmenlerimiz de bulunmakta. Kadromuzdan da biraz bahsedebilir misiniz?
Eğitmenlerimiz yine Türkiye Yelken Federasyonu'nun belirlediği bir eğitim müfredatında hepsi hani rüzgar sörfü RS4 dediğimiz bir program var. Eğitmenlik hepsi sertifika alınmış, antrenörlük belgeleri alınmış, aynı zamanda can kurtaran belgeleri de alınmış. İşin elinde uzman. Hem kendimiz de yetiştiriyoruz bu şekilde, hem geleceğe eğitmen hem de geleceğe sporcular yetiştiriyoruz aslında. İki taraflı bir çalışma içerisinde oluyoruz.
Alanında uzman insanlarla beraber yolunuza devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan efendim. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.